Bugün Webesten marka e, dizel ısıtıcıyı aracımıza takacağız. Takmadan önce kutu içerisinde neler var bir bakalım. Şöyle bir depomuz var. İkili e, ısı çıkışı için T'miz var. Bu da yine uç çıkış. Kim için? E, direkt araç içi tankı kullanmak için. Şöyle motoru, daha doğrusu ısıtıcıyı takmak için bir bağlantı parçaları var. Egzoz çıkış borusu, bağlantı kabloları, kullanma kılavuzu, bu titreşim engelleme contası, yakıt ikmal borusu, ikinci ısı çıkış yönlendirici, egzoz çıkışımız, ısı çıkışı için e, boru, bu da temiz hava çekmek için. Cihazı çıkartalım. Cihaz da bu şekilde gayet düzgün, şık gözüküyor. Bakalım performansı nasıl olacak. Yakıt motoru. Bu da gösterge paneli. Bu da kumandamız. Evet, kutudan çıkanlar bunlar. Bakalım montajını düzgün bir şekilde yapabilecek miyiz? Evet. Ürünlerimizi şöyle biraz daha açarak, dağıtarak göstereyim. Bunu muhtemelen kullanmayacağız. Evet, şu anda hepsi görünüyor mu? Evet, şöyle bir de üstünden bir gezinti yapalım. Su depomuzun olduğu alana takmayı planlıyorum. Yani yaklaşık konumu bu şekilde yapıp bağlantılarını yaptıktan sonra bu alandan dış tarafa doğru bir çıkış vermeyi planlıyorum. Aslında iki T ucu var ama iki T ucu ne şekilde kullanırım ee, çok bilmiyorum. Çünkü benim bu yapıda T'yi çok kullanabileceğim bir durum yok. Arka tarafa doğru gereksiz bir çıkış veremem. Zaten buradan tek yapabileceğim şey buradan direkt çıkmak. Bunun ucu bu tarafa bakmasının sebebi yani dış koridora doğru hava üflemeyi vermeyi düşünüyorum. Elektrik bağlantıları ile ilgili su motorunun burada gelen bir on iki voltluk bir hat var. Oradan almayı planlıyorum. Şimdi bu alt alanı ile ilgili tam ölçüyü alt şasesinde kontrol ettikten sonra yerlerini tespit ettikten tespit edip delme işlemini yapacağım. Sonrasında yakıt deposunun montajı ile ilgili adımları takip edeceğim. Yakıt e, hortumunu takacağım. İşlemlerimiz bu şekilde devam edecek.
E, bu alanın e, mantıklı olabileceğini düşündüm. Hem aksın gelmediği bir nokta olarak. Referans noktayı nasıl belirlediğimi bahsedeyim. İçerisindeki depo çıkış noktasını baz aldım. Çünkü buradan ölçmem çok sağlıklı olmayacak konumu itibariyle. Çıkış noktasını baz alıp böyle bir alan belirledim. Şimdi e, buradaki çıkış da buraya yakın olarak mantıklı geldi bana. Bu alanları işaretliyorum. Şöyle bir kontrolümü yapayım tekrardan. Şöyle bir kontrol ettiğimde otuz şuraya geliyor. Normaldeki hedefim şöyle bir alan oluşturmak. Evet, bu delme işlemi sonucunda e, gayet ucu ucuna kurtardı. Şimdi bundan sonrası bu alana dekupajla kesmek olacak. Bu ana cihazın girişi. Şunu koyalım. Yani kumandayı nereye koyacağız? Ona bakmak lazım. Böyle bir alanı koyarsak buradan giriş yapıp tekrar giriş çıkış yapmamız gerekiyor. Veya kumandayı bu alana koyacağız. Sadece pompanın ucu kaldı. Bu da pompadır diye düşünüyorum. Pompamızı da kontrol edelim. Evet, bu uç da pompanın. Şimdi bizim aşağı göndereceğimiz bu durumda bu uç olacak. Şu ucu göndermemiz gerekiyor.
Çıkışı e, yandan yapmayı düşünüyorum. Sebebine gelince müdahale etmem gereken bir nokta olursa kolay bir şekilde müdahale etmem daha kolay olur diye düşünüyorum. Şimdi deponun içinden şöyle bir paket çıktı. Paketin içerisindekileri göstereyim size. Paketin içinden çıkan parçalar. Bir tanesi gider için, yani bunu buraya takacağımız alan. Ee, bu da bunlar da vidalama için. Yani vidalama için şöyle trapez vidası vermişler. Ben o şekilde vidalamayı düşünmüyorum. Ben bu şekilde vidalamayı düşünüyorum. Yani daha iyi olur diye düşünüyorum. Kontra kullanarak hem <clears throat> pul koyup daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. O yüzden bu tarz bir vida somun takımı aldım. Ee, bizim ilk yapmamız gereken bunu buradan delip buradan bağlantısını yapmak. Uygun yerden de buraya giriş yapmak. Aslında e, bu alana da yapılabilir. Şimdi değerlendirmek gerekiyor. Hani bu alan bizim için hangisi daha faydalı olur? Şimdi böyle olması tabii ki burada kolaylık sağlayacak. Ama diğer tarafta boru uzayacak. Hangisi daha önemli sizin için? Ona bir bakmanız gerekiyor. Ben e, çalışmayı daha rahat olsun diye, çalışmanın daha rahat olması düşünerekten bu alanına çıkışı daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu sebeple burada uygun bir noktaya delik delmemiz uygun olacağını düşünüyorum. Bakalım kaçlık delik delmemiz gerekiyor. Bence altılık olabilir. Hatta yedilik bile olabilir ama riske atmayalım. Altılıkla önce bir delelim. Şöyle bir noktada. Şimdi bunun şöyle bir dezavantajı var. Ee, yakıt hep e, dibinde olacak ama dibini tamamen çekmeyeceksiniz. Bizim için problem mi? Gerekli tedbirimizi alırsak çok fazla problem olacağını düşünüyorum. Yani yedekli çalışırsanız sonuna kadar, yani şöyle bir, bence gayet iyi. Şimdi evet, bu tam oldu. Şimdi burada yaptığım hareket şu. Bu alandan şöyle bir tel gönderiyorum.
Şimdi düşmemesi için ters tutuyorum. Gördüğünüz gibi buradan şimdi şöyle yaptığımızda buradan bir delme işlemi yapacağız. Şimdi altılık, evet, deliğimizi deldik. Şimdi sıra cıvataların takmaya. Şimdi bu alan tamam. Şu şekilde göstereyim. Buradan bağlantısını yaptık. Aşağı deliğimizi deldik. Çıkışımız buradan. Ee, normalde direkt hortumla devam edebilirsiniz ama ben şöyle bir tekrar bir boruyla muhafaza altına almak istedim. Sulama borusu, elektrik borusu tarzı bir boruyla kapatabilirsiniz. Şimdi filtreyi taktım. Filtrenin ucuna yine şeylerden takacağım. O kablo bağı klipslerinden takacağım. Sonra devam edip şurada biraz anlatayım işi. Bunun bu tarafından aksın bu tarafına geçip sonrasında Şöyle şurada delik açtığım alana geleceğim. Bu delik açtığım alanda pompa olacak. Buradan da pompa bağlantısı yapılacak. Yani tesisatın boru tarafı iç kısımdan yürüyecek. Sonrasında burada buraya çıkmış olacak. Planım bu şekilde. E, tüple uçlarını ısıtıyorum çünkü girmiyor. Evet, şimdi ölçü kontrolü için şöyle pompayı sadece bakabilmek için şöyle bir yerleştiriyorum. Tam bağlantısını yapmayacağım çünkü hortumu takmam zor olacak. Şimdi şöyle iyi gibi, yani buradan kessek uygundur. Evet, şu anda olması lazım. Evet. Muhtemelen olmuştur diye düşünüyorum. Şu tırnak buna denk gelecek şekilde takıyoruz. Evet. Burası tamam. Bunları daha sonra düzenleyeceğiz. Bu elektrik alacağımız kısım, buradan elektrik alacağız. Şöyle kenarda dursun. Geriye kalan kumanda kısmı kaldı. Kumanda kısmında dış tarafa konumlandıracağız. Evet. Şimdi buradaki işlem bu kadar. Şimdi dış taraftan gidip bağlantılarını devam edelim. Şimdi önce şu vidalarını takalım.
Şu alana da kablolar için kroşe koydum. Şimdi temiz hava, şu boru temiz hava için şu alandan şöyle sokup şöyle çevirmeyi düşünüyorum. Bunun kelepçesini koyalım. Evet. Şöyle uygun olacağını düşünüyorum. Buradan sıkabilirsek bu iş olabilir. Bir tek bununla şunun yer değiştirelim. Evet. Böyle daha iyi oldu. Bununla da bir kelepçe takarız. O zaman işlem tamam olur. Evet, karavanın alt tarafında egzoz çıkışı nasıl yaptığımızı bir bakalım. Evet, şu alana yakıt pompasını açılı bir şekilde evet, buradaki titreşim önleyiciyle birlikte bağladım. Ee, buradan gelen kabloyu e, şu şekilde desteklerle vidaladım. Daha doğrusu çaktım. Burada yakıt ikmal hortumu. Bu egzoz çıkışı. Egzoz çıkışını da yine buradan kelepçe vasıtasıyla bağladım. Ee, yine bu şekilde buraya bağlamasını yaptım. Egzoz çıkışını şöyle lastiğin kenarına doğru bir bağlantı yaptım. Yine tepeden asma aparatıyla çaktım. Evet, buradan böyle gittiğimizde genel havalandırma hortumu buradan, temiz hava buradan geliyor. E, pompadan gelen yakıt bu şasenin iç tarafından yürüyor. Filtremiz var. Bu alanda açığa çıktığı noktada sulama hortumuyla e, korumasını sağladım. Buradan da alttan yakıt tankın olduğu alana giriş sağlamış oluyor. Sıra geldi e, kalorifer çıkışını yapmaya. Kalorifer çıkışı için bir delik deldik. Bu delik alanımıza şu parçayı takacağız. Bunu işte iç koridora üfleyecek şekilde konumlandırıyoruz.
Şöyle bir hortumumuz var. Bu hortumu da bu alana takacağız. Bununla ilgili iki tane kelepçemiz var. Bu kelepçeleri takarak birleştirmemizi yapacağız. Evet, iki tane kelepçemizi şöyle geçirelim. Çıkışımızı da yaptık. Şöyle gösterelim. Bu alandan sıcak hava çıkışı olacak. Aşağıdaki bağlantıların egzoz girişleri, egzoz çıkışları, e, yakıt ikmali, bunların hepsi tamam. Geriye bir tek elektrik verme ve kumanda panelin e, yerleşimi kaldı. Bunu da yaptıktan sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Şöyle genel bağlantıyı bir göstereyim. Şurada ana hat bağlantımız. Şu kabloları şöyle kablo bağıyla toparladım. Bir tek kumanda paneli ve elektrik bağlantımız kaldı. Şimdi bizim diğer tarafa giden bir tesisat için bir boşluğumuz var buradan. Ben de bu alanı kullanmak istiyorum. Bu alandan girip şöyle alt dolap kapağını çıkarttım. Şu alandan çıkacağım ve yukarıda da aynı şekilde bir boşluk var. O boşluktan şu alana geçeceğim ve bu alanda kumanda için bir delik deleceğim ve buradan karşıya geçmiş olacağım. Evet, şu alandan kablomuzu gönderdik fakat e, bu alanda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle ki kablo biraz uçta, yine tel vasıtasıyla şöyle biraz çektirme yaparak kendimize doğru kullan. Şimdi bunu da biraz daha verelim. Evet. Bu şekilde buradan kabloyu geçirmiş olduk.
Yani buzdolabı yerinden pek hareket etmiyor. Sıkıştırmışlar. Sıkıştırdıkları için onu müdahale edemeyeceğim. Burada yakın bir noktaya işlem yapmam gerekiyor. Uzak bir noktaya işlem yaparsam buradaki soketi takmam zor olacak. O yüzden elimin ulaşabileceği yakın bir mesafede olması gerekiyor kumandanın. Ben de e, bu alanlara, yani prizle aynı seviyede bir alana kumanda için bir delik açmayı planlıyorum. Evet, böyle bir vidalama yaptık. Bunu da şöyle koyduğumuzda gayet konumu ve montajı güzel oldu bence. Şimdi tek yapmamız gereken buradan aldığımız uçla bunu birleştirmek olacak. Evet, yaptığımız bağlantı bu şekilde. Bunu arkaya atıyorum. Fazlalık olan kabloyu şöyle çektirebiliriz. Buradaki boşluğu alıp fazlalığı buradan aldığımızda bütün işlem çözülecektir. Dediğim gibi geriye tek elektrik bağlantısı kaldı. Bundan sonra içine yakıt koyup çalıştırabiliriz. Evet, çalıştırma dışında genel işlemlerimiz tamamlandı. Burada neler yaptığımızı şöyle bir tesisat anlamında bir gözden geçirelim. Buraya kumanda panelimizi koyduk. Kablo hattını buradan geçtik. Ee, buradan dolabın içinden girip buradan şu alandan şöyle deliklerek bu alana geçmiş olduk. Şimdi on iki volt gelişimiz vardı hidrofor için. Hidrofora gelen on iki voltluk hatta bağlantımızı yaptık. Kırmızı ve eksi artı eksi kutuplarını bağladık. Burada şu iki hat bizim ısıtıcımızın hattı. Şimdi şöyle baktığımızda on iki volt verilmiş fakat bu alanın hala çalışmadığı gözüküyor. Bunun sebebi de şu ki Bizim yapmamız gereken hidroforu açmak. Yani hidroforu açtığımız anda hidrofora enerji gelecek ve kumanda panelimiz açılacak. Şu anda kumanda panelimiz aktif oldu. Sistem açıldı. Ee, yakıtımız olmadığı için şu anda testini yapamıyorum. Yakıt geldiği zaman o şekilde de bir ısıtma denemesi yapacağım. Evet, genel olarak bütün işlem bu kadar.